Düşündüm taşındım, gelecek günleri hesap ederek senin biraz dopinge ihtiyacın olduğuna karar verdim. Bugün farklı bir şey deneyeceğiz seninle. Çünkü seninle özel işlerimiz var.
Evet tatlıcıklar, bu gece Karaçay Malikanesi'nde küçük pembiş prenseslerimize özel Damla Karaçay ve Gece Bakımı Stories'indeyiz. Şimdi size mutfakta en organiğinden siyah noktalar için... Bu ne ya? 2 dakika ne oluyor ya molası veriyoruz. Hemen dönüyorum. Anne! Bırak! Ya bırak! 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 Ya bırak anne! Ben manyak mısın? Bıraksana! Ya bırak! Ya bırak! Ya bırak! Ya bırak, manyak mısın? Bıraksana! Ya bırak! Ya bırak! Abi! Abi yardım et! Ya ne bakıyorsun? Yardım etsene! Bırak! Ya bıraksana! Ya bıraksana!
Nedim! Nedim!
Ya bıraksana!
Nedim! Nedim bırak! Nedim oğlum bırak! Nedim bırak! Nedim! Cenk! Ne bakıyorsun salak salak Cenk? Gelsene!
Dediğini yap. Kendine gel, dediğini yap.
Bırak! Nedim bırak! Nedim!
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Nedim, iyi misin? İyi misin Nedim?
Evlat mısın lan sen? Gözünün önünde anneni boğuyor. Anneni! Dingil! Gel buraya. Gel. Gel.